25 watt 1.28 amper, voltaj çıkışı 20 volt. Yapacağımız proje için mükemmel bir panel, ancak mükemmel bir güneşe ihtiyacımız var. O da maalesef kaç gündür bu videoyu çekeceğim, bir türlü yüzünü göstermedi. Havalar yağmurlu geçiyor. Selamun aleyküm bu arada arkadaşlar. Bununla projeler yaparım diye düşünerek almıştım. Bugün o projelerden birisini yapacağız. Kutusunu 3 boyutlu yazıcıdan tasarladım. Baskısını yaptım. Çok basit komponentler kullanarak bu panelden nasıl yararlanacağız? Bu güneş panelinden gelen hem 20 voltu kullanacağız. Aynı zamanda 5 voltluk telefonlarımızı, tabletlerimizi vesaire 5 voltta şarj edilebilen bütün cihazlarımızı nasıl şarj edeceğiz? Onun için güzel bir proje yapacağız arkadaşlar. Fazla uzatmadan kameramızı masamıza alalım, projemize başlayalım. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır diyorum. Hemen işe geçiyorum. Bağlantılarımız hazır. Kısaca ne yaptık ondan bahsedelim ve hemen teste başlayalım. Panelden gelecek olan voltajlarımızı bu kısımdan klemens üzerinden girişini yaptık ve anahtar üzerinden sisteme buradan dahil ediyoruz. Buradan gelen voltajımız LM317 üzerinden dönüştürülerek bizim USB'mize 5 volt olarak geçecektir. Panelden gelen 20 voltumuzu köprü diyot üzerinden dönüştürerek kondansatör üzerinden DC voltajımızı buradaki çıkıştan almış olacağız. Kutunun içerisine yerleştirelim. Montaj işlemini bitirdik. Şu anda gece saat 02:27. Dolayısıyla bu saatte güneş olmaz. Zaten gündüz de yoktu. Videoya başlarken hafiften yağmur çiseliyordu. Yağmur halen daha ufaktan ufaktan yağıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu sistem üzerinden 18-650 pillerimizi şarj edebilelim diye bu şekilde bir şarj kutusu yaptım. Şarj modülünü buraya yerleştirdim. Güneş panelimiz yaklaşık 20 volt civarında bir voltaj veriyor. 16, 18, 20 volt, yani güneş iyi olursa bazen de 20 voltun üzerine çıkabiliyor. Yani bir bakıma güneşi taklit etmiş olacağız. Birinden yaklaşık 5,5-6 volt çıkacak. Diğerinden de 20 volta yakın bir voltaj çıkması gerekiyor. Anahtarımızı açalım. Öncelikle USB'den kaç volt geliyor onu görelim. 5.14 volt. Buradan 5 voltluk telefonlarımızı, bataryalarımızı şarj edebileceğiz. Pilimiz şarj olmaya başladı. Işığı yanıyor görüyorsunuz. Bir de telefon deneyelim. Telefonumuzu da şarj edelim. Şarj olmaya başladı. Yani sistem başarılı bir şekilde çalışıyor. Bir de 18 voltluk çıkıştan voltaj almaya çalışacağız. Güneş altındaki performansı bizim için daha önemli. Aynı sistem üzerinden ledlerimizi de yakabileceğiz. Şimdilik videoyu burada bitirelim. Yarınki güneşi hep birlikte bekleyelim arkadaşlar. Aslında bu videonun güneş kısmını, yani panel kısmını arka balkonda çekecektim. Zira arka balkonda daha çok güneş oluyor. Şu anda saat 6.30. Bu tarafta, yani ön balkondayız. Güneş etkisini hafiften kaybetmeye başladı. Havalar da soğuk, rüzgarlı. Şu anda bakalım ne kadar geliyor panelin. 4 gün oldu bu videoya başlayalı. 4 gündür bir türlü güneşi yakalayamıyoruz arkadaşlar. Aslında bu videoyu arka balkonda çekmemiz gerekiyordu. Öğlen işim vardı. Öğlenki güneşi kaçırdık. Şu anda saat 6'yı çeyrek geçiyor. Bizim evin bu ön tarafı kuzey, arka tarafı güney. Orada daha güzel güneş oluyor. Bildiğiniz üzere arkaya büyük güneş paneli de koymuştuk. Yaptığımız bu devre bakalım güneşte ne kadar işe yarıyor. Şimdi kameramızı masamıza alalım. Yakından buradaki değerleri görelim. Güneşten aldığımız voltajları görelim. Daha sonra cihaz üzerinden çıkan voltajları görelim. Panelin açısını değiştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi voltajımız da 20 voltun üzerine çıkıyor. 20-22 volt civarında bir voltaj şu anki güneşten alabiliyoruz. Şu anda 20 volta sabitledi. USB'den gelen voltaja bakalım. 5 volt gelmesi gerekiyor. Evet. Bu da bizim şarj için yeterli olacaktır. 20 volt soketini de takalım. 20 volt çıkışımızda çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir de led bağlayalım. Canlı bir şekilde ledimizin yandığını görüyorsunuz. 5 metrelik led var. Bunu da denemek istiyorum. 5 metrelik ledimizin yandığını görüyorsunuz. Gayet güzel.
Telefonumuzu da şarj edeceğiz. LED'lerimizi de çalıştıracağız. 1.8 amperlik bir akım var burada. 12 volt 6 amper 9 amperlik akülerimizi de bu sistem rahat bir şekilde şarj edecektir. Telefonumuzu da şarj edelim. Videomuza son verelim. USB'den takıyoruz. Şarj olmaya başladı. Ben fazla uğraşmak istemedim. Bu devreyi biraz daha geliştirebilirsiniz. Örneğin buradan gelen 20 voltu ayarlı bir voltaj regülatörü üzerinden geçirdiğiniz zaman 0'dan 20 volta kadar da voltajlarınızı kullanabilirsiniz. 20 voltta çalışan bütün cihazlarınızı ayarlı pot üzerinden ayarlayarak 0 ile 20 volt arası voltajlar alarak bütün işlerinizi panel sayesinde bedava bir şekilde güneşten gelen enerjiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı, bereketli, bol kazançlı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.